İki sınıf, üç sınıf öğrenci getiriyor. İşte birkaç tane esnaf getiriyoruz. Hep bununla kalıyor. Aslında bu konu bütün yaşayan insanları ilgilendirmeli.
Elazığ'da düzenlenen Ahilik Haftası kutlamalarına esnafların katılmayıp sadece lise düzeyinde öğrencilerin katılmasına Elazığ Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Cemil Erdem işte böyle tepki gösterdi. Kutlamalar Atatürk Anıtı'na çelenk bırakılmasıyla başlamış ve daha sonra Öğretmen Evi Konferans Salonu'na geçilmişti. Buradaki programa Ticaret İl Müdürü Mehmet Çelik, Elazığ Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali Dumandağ, Elazığ Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Cemil Erdem, Esnaf Kooperatifleri Başkanları, Esnaf Odaları Başkanları ve öğrenciler katıldı. Kutlamada Ticaret İl Müdürü Mehmet Çelik bir konuşma yaptı ve Ahilik Haftası'yla ticari ve sosyal hayatın düzene girmesini sağlayan ahilik sisteminin kurucusu Ahi Evran'ı anmaya ve onun ilkelerini yaşatmaya çalıştıklarını belirtti.
Bu güzellikleri yeni nesillere taşımak da görev almaktır. Ahilik bir hayat tarzıdır. Ahilik kültüründe dostluk başka, alışveriş başka diye bir şey yoktur. Ahlak ve esnaf mektebi, esnaf teşkilatıdır. Ahilik iyilikleri yaymak, kötüleri engellemektir. Dedikodu yapmamaktır. Ahilik fakir ve zengini bir tutmaktır. Ahilik tüm toplumsal ve ticari ilişkilerde dürüst ve güvenilir olmaktır. Bu duyguları süsleyen, bu değerleri yayan insanlar olmadığı için bugün maalesef dünyada acımasız zulümlere tanık olup üzülüyoruz.
Daha sonra kürsüye Elazığ Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Cemil Erdem çıktı. Erdem, ahiliğin prensiplerine sıkıca sarılmayı bilmeliyiz. Bugünün ahileri olarak güler yüzlü olmalı, yalan söylememeliyiz dedi.
İnsanlara karşı güler yüzlü olmalı, ölçü ve tartıyı adaletle yapmalı, hile ve haksızlıktan sakınmalı, malına sürüm sağlamak için yalan konuşmamalı, yalan yere hatta doğru da olsa gereksiz olarak yemin etmemeli, verilen sözü mutlaka tutmalı, borçluya kolaylık göstermeli ve kara borsacılık yapmamalıyız.
Hükümetin ahilik haftasına önem verdiğini, ancak buna rağmen katılımın az olduğunu ifade eden Cemil Erdem, bu işe neden duyarsız davranıyoruz? Buraya sadece bir iki sınıf öğrencisi getiriyoruz, birkaç tane de esnaf. Hep bununla kalıyor diyerek katılımın az olmasına tepki gösterdi.
Tam bu söylediklerimiz bakıyoruz hep sözde kalıyor. O komitenin içinde olan kardeşlerimize bakıyoruz. Şu anda kim var burada? Fikret Çelik Başkanım var, kooperatif başkanı. Bir de borsa başkanımız var, Mehmet Ali Dumandağ Bey var. Başka da hiç gördüğüm kadarıyla hiç kimse yok.
Yani bu işe niye duyarsız davranıyor? Sayın Cumhurbaşkanımız bunu bir genelge yaparak, bir yönetmenlik yaparak Türkiye'ye dağıtıyorsa, bunlar her yıl ciddi manada dolu dolu kutlansın deniliyorsa, demek ki bunun altında işte bu söylediklerimiz yatıyor. Bizler geriye dönerek esnaflığı ciddi manada düzgün yapmamız lazım diye düşünüyoruz. Tabii ki inşallah bundan sonra sadece işte buraya iki sınıf, üç sınıf öğrenci getiriyor, işte birkaç tane esnaf getiriyoruz. Hep bununla kalıyor. Aslında bu konu bütün yaşayan insanları ilgilendiriyor.
Program yılın ahisi seçilen otokaportacısı Görgün Baratay'a ahilik cübbesi giydirilip plaket verilmesiyle devam etti.
Bu ahilik cübbesini kendisine giydiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Kutlamalar kapsamında Fırat Üniversitesi öğretim üyesi yardımcı doçent Doktor Taner Yıldırım da tarihimizde ahilik konulu konferans verdi.
İşte Anadolu'ya Bağdat'tan gelen bu din alimleri ve fikir adamları içerisinde yer alanlardan biri de Ebul Hakaik unvanıyla anılan Nasruddin Hoyi, bir diğer tabiriyle bizim bildiğimiz adıyla Ahi Evran bulunuyordu.
Programın sonunda katılımcılara ahilik pilavı dağıtıldı.